Bu videoda dünyanın en büyük yılanlarını göreceğiz. Anakonda. Allah'ım çok korkunç. Harbiden inanılmaz büyük. Nabo adında bir yılan varmış ve insanla yılanın arasındaki farka bakar mısınız? Hepinizi yer o. Vallahi yer. Şöyle görünüyormuş, çok korkunç. Medusa of. <gasps> İnanılmaz. Piton. Piton, Endonezyalı piton. <laughs> Çok kötü. Endonezya pitonu bayağı büyükmüş. Şuna baksanıza. Kral kobra. Of. Bayağı asaletli bir yılan ama gerçekten çok korkunçsun. Yeşil anakonda yılanı bu da. Ama çok sevimli görünüyor ya. Gerçekten bayağı iyi bu. Burma pitonu. Evet. Bu da garip. Ama gerçekten desenleri çok güzel değil mi? Dünyanın ise en uzun yılanı buymuş. Abi. Bunun sarıp seni öldürdüğünü hayal ettim şu an. Gerçekten çok korkunç. Sen yılandan korkuyor musun? Yorumlara yaz ve daha fazla için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol.